Yoğun sis nedeniyle yolunu şaşıran domuzlar doğaya salındı. Diyarbakır'da, yoğun sis nedeniyle yolunu şaşırıp şehir merkezine inen iki domuz, yakaladıktan sonra doğaya salındı. Diyarbakır'da etkili olan yoğun sis nedeniyle yolunu şaşıran domuzlar şehir merkezine indi. Vatandaşların haber vermesi üzerine Sağlık İşleri Daire Başkanlığı Hayvan Yakalama Timleri, Bağcılar Mahallesi'nde domuzları yakaladı. Sağlık İşleri Daire Başkanlığı ekipleri, yakalanan domuzları doğaya saldı.
Neyse.
Efendim. Neyse aşağıya açıyorum.